Fatiha ma'as salavat. Allahümme. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Muhterem misafirler, sevgili kardeşlerim, Allah'a sonsuz hamd teşekkür ederiz. Bir kere daha Yüce Rabbimiz her an Kur'an, her an mutlu programda bizleri bir araya getirdi. Bugünkü konumuz tevhid nasıl sağlanır? Din üç esas üzerine bina edilmiş. Vahdet, teslim ve tevhid. Birinci sual, tevhidi sağlamanın önemi nedir? Gerçekten dinin temeli, İslam dininin temeli tevhiddir. Bütün güzellikleri tevhid dizaynı içerisinde yaşayabiliriz. Tevhid eşittir birlik ve beraberliktir. Nerede tevhid varsa orada zafer vardır. Kur'an-ı Kerim'de bu tevhidin insanların sulh ve sükûne ulaşmasıyla noktalandığını görüyoruz. Hadis-i şerifte Allah'ın yardımı cem olmakla tevhidle beraberdir. Vallahu yed'u ma'a cemaati. Cemaat rahmettir, tefrik azaptır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir başka hadisinde şöyle buyuruyor. Size dinlemeyi emrediyorum. Size itaati emrediyorum. Size cihadı emrediyorum. Size hicreti emrediyorum. Ve size cemaat emrediyorum. İşte sevgili kardeşlerim, dinlemek her halükarda Kur'an-ı Kerim'i kendi kendine okuyun değil, hikmet sahibi alimin sohbetinde bulunmak, kelamını işitmek, yani dinlemekle gerçekleşir. İşitmek, dinlemenin bir sonucudur. Kelamı işitmek üzerimize farz. Öyleyse dinleyen insan itaat eder. İşte Araf iki yüz dörtte Feyza kuriyel Kur'anu festemi'u lehu ve ansitû leallekum turhamun.
Kur'an okunduğu zaman dinleyin, susun ki böylece rahmete kavuşturulursunuz. Siz Allah'a davet ediniz çünkü Allah size Müslümanlar, müminler ve Allah'ın kulları diye isimlendirmiş. Kimdir Allah'ın Müslüman adını taktığı kişi? İşte ayetler kendisine tilavet edildiği zaman işitenler. Ne diyor Allah Teala Neml suresinin seksen birinci ayet-i kerimesinde? İntismu ila men yu'minu bi ayatiha fehem müslimun. Sen ayetlerimize iman edenlere işittirebilirsin, onlar da bize teslimdirler. Teslim olanlardır. Öyleyse kimdir Müslümanlar? Ayetlerin manasını işitenler. Yani işitenler, manasını anlayanlar. Yine Allah Teala Rum elli üçte buyuruyor ki Müntismu ila men yuminu ayatina fem müslimun. O zaman bize Müslüman adını vermesinin arkasındaki hikmeti anladık. Ayetlere iman bizi bu noktaya ulaştırıyor. Müminler ise mürşitlerine tabi olanlar. Allah Teala Mümin kırkta men amile seyyeten felâ yüczâ mislaha men amile salihan men zekere ve usa ve hu mu'minun fe ulâike yedhulûnel cennete yurzukûne bi gayri hisab. Allah onların kalplerine imanı yazıyor. Kalplerine iman yazılanlar müminler. Bir de fethuli fi ibadi. Kim ruhunu Allah'a teslim ettiyse. Ruhun Allah'a teslimi ancak nefsin yedi kademedeki tezkiyesiyle oluşur. O zaman o kişi Allah'a kul olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de buyuruyor. Kul olmak duanın kabul edilerek ruhun yükselerek Allah'a ulaşmasıdır. Dua, kalpten yapılan bir dua. Sana ruhumu ulaştırmak istiyorum. Bu bir duadır ve yedi kademedeki nefs tezkiyesinin neticesinde ruh Allah'ın zatına ulaşıyor, fizik vücutta Allah'a kul oluyor. Tevhidin sağlanmasında Allah'ın tayin ettiği mürşitlerin rolü nedir? Tevhid mürşitlerle gerçekleşir.
Ali İmran yüz on ikide Dürübet aleyhim zilletu eynema siqufu hablin minallahi hablin minen nas. Allah'tan bir ip ve insanlardan bir ip. Allah'tan bir ip sırat-ı müstakim Kur'an, insanlardan bir ip de bu Kur'an'ı bizlere açıklayan Allah'ın mürşidi. Resul'e itaat, Allah'a itaat. Ama Resul her devirde Allah'ın tasarrufunda devrin imamı, ama onu temsil eden vesileler var ve herkesin onlara ulaşıp tevhidi sağlaması söz konusu. Allah Teala Rum otuz birde münibine ileyhi ve tekkuhu ve akimussalâ ve lâ tekûnû minel müşrikin. Müşriklerden olmayın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki Mehdi benim soyumdandır. Benimle insanlar nasıl şirkten kurtulmuşlarsa ben vahiy üzerine mücadele veriyorum. O da benim sünnetim üzerine mücadele verecek. Benimle benimle başlattıysa onunla sonunda erecek. İnsanlar bizimle şirkten kurtulmuşlarsa Mehdi Aleyhisselam'la da fitneden kurtulacaklardır. Şimdi kimdir şirk içinde olanlar? Casiye yirmi üçte اَفَرَيْتَهَا مَنِ اتَّخَذَ اِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Hevasını ilah edeni görmüşsün. Faydasız ilim. Emaniye. İşte bunlar şirki muhtevasına alıyor. Ama Resulullah'a indirilen Kur'an'la onlar şirkten kurtuluyorlar. Yani sahabenin hepsi dinlerini Kur'an'dan öğrendiler. Mehdi Aleyhisselam'la da fitneden kurtulacaklardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisinde yakında koyu gece karanlıkları gibi fitnelerden fitneler olacaktır. Hazreti Ali bunlardan kurtuluş neyledir? Allah'ın kitabı olan Kur'an'la. Kur'an'da sizden öncekilerin, sizin aranızdakinin hükmü ve sizden sonrakilerin haberi var. İşte Eğer fitnelerden kurtuluş Kur'an'la ise şirkten kurtuluş da Kur'an'ladır. Fitneden kurtuluş da Kur'an'ladır. Ama şirkten kurtuluş Allah'ın Resulü Kur'an'ın sahabe açıklamasıyla, fitneden kurtuluş Mehdi Aleyhisselam'ın Kur'an'ı insanlara öğretmesiyle gerçekleşmiş. İşte kim hidayeti Kur'an'dan başka bir yerde ararsa Allah onu delalette bırakır. Allah'ın sapsağlam bir ipi, apaçık bir nur, sırat-ı müstakime ulaştıran hikmet dolu haberidir Kur'an-ı Kerim şey. Öyleyse tevhid mürşitle sağlanır. Tevhidin esası herkesin Allah'ın emrettiği biçimde tabi olması halidir. Evet. Herkes mürşidine tabi olacak. Ne zaman ki kişi mürşidine ulaşırsa ruhu da sırat-ı müstakime ulaşır. Tevhid akidesinin temeli sırat-ı müstakimdir. Hangi açıdan bakarsak bakalım mürşide ulaşamayan bir insanın tevhide adım atabilmesi hiçbir şekilde mümkün değil. Vahdet, tevhid ve teslim. Bütün kavimlerdeki eksiklik buradan kaynaklanıyor. O kavimlerde yaşayan insanları da bir kısmı belki çevresindeki müşriklere tabi olmuşlar ama tevhidi oluşturamamışlar. Çünkü tabi oldukları bütün müşriklerin o kavmin Resulüne tabi olması temel şarttır. Üçüncü sual, aramızdaki tevhidi güçlendirmek için üstümüze düşen görevler nelerdir? Demek ki tevhidin temelinde tabiyet vardır. Herkes Allah'ın kendisi için tayin ettiği mürşide tabi olacak. O mürşitler kavmin Resulüne tabi olacak. Kavmin Resullerin hepsi de devrin imamına tabi olacaklardır ki devrin imamı Allah'ın tasarrufunda. Saf dörtte Allah Teala bunu açıklıyor. Tasavvuf zincir halkası gibidir. En zayıf yerinden kopar. Öyleyse birbirinin sımsıkı kenetmiş Allah'ın yolunda her türlü fedakarlığı yapabilecek Allah'ın dostları olmaya çalışacağız. Tasavvufu anlamadan yaşayamazsınız. Gözlerinizi kendinize değil Allah'a çevireceksiniz. Tasavvuf zincirinin en sağlam ilmeği olmak için gayret ettiğinizi, Allah yolunda tevhidi, Allah'ın yolunda teslimi ve bunların birleşimi olan hidayeti hem öğrendikten sonra öğrenmenizi bir mukaddes vazife olarak sizlere tebliğ ediyorum. Öğrendikten sonra öğretmenizi.
Öyleyse öğrenmek, yaşamak ve öğretmek asıldır. Konumuzla ilgili bir videomuz var, birlikte dinliyoruz inşallah. Allah razı olsun.
Allahü Teala tüm insanların Allah'a ulaşmayı dileyerek dinde tevhidi sağlamasını emrediyor. Allah'a ulaşmak deyince ne anlıyorsunuz?
Kur'an-ı Kerim okuyarak Allah'a ulaşabilir.
İlk önce vicdan.
Bizim neyimiz Allah'a ulaşabilir?
E, ruhumuz.
Kendimiz namaz kılıyorsan, dinini yerine getiriyorsan Allah'a ulaşıyorsun.
Kim e, bana ulaşmayı dilerse ben onu kendime ulaştırırım buyuruyor. Sizin böyle manevi talepleriniz olur mu? Allah'ım ben de Yunus Emre gibi, Mevlana gibi, Rabia Sultan gibi, o sevgililerin gibi ben de sana ulaşmak istiyorum.
Keşke onlar gibi o hani olabilsek.
Böyle manevi talepleriniz var mı?
Yok. Öyle bir manevi taleplerim yok. Bana göre yani İslam'ın şartlarını yerine getirmek. Tabii ki isterim ama o çok ulaşılmaz bir şey yani bizim için tabii ki. O mertebeye erişmek için çok çok şey yapmamız lazım. Onu da yapamıyoruz maalesef.
Ey yüce Allah'ım, ruhumu yaşarken sana ulaştır Allah'ım.
Ölmeden önce ruhumu sana ulaşmak istiyorum.
Seni çok seviyorum. Ben bu dünyada mutlu yaşamak istiyorum. Öğrendim ki sana ulaşmak diye bir, bir dua varmış. Ben de sana ulaşmak istiyorum.
Çok güzel. Benim var ya, inanır mısın? Yalan söylemiyorum. Her adımım Allah'tır. Kendim için değil ama tüm insanlar için. Ya Allah diyorum, düşmanımı bile zor duruma bırakmasın.
Sen evliya olmak konusunda tabii ki isterim ama bizim için çok ulaşılmaz bir şey. Evliyalık ulaşılması zor bir mertebe midir? Hayır, evliyalık bir dilektir. Kul cephesinden bir dilek, Allah cephesinden o kişinin ruhunu Allah'ın kendisine ulaştırmasıdır. Yani Allah cephesinden ol, kul cephesinden de dilemek. Bu kadar basit, bu kadar kolay. Evliyanın belki hiç olmayacağını olmasının çok zor şartlar dışında mümkün olacağını düşünen, Kur'an'ı henüz bilmeyen birçok insan var. Evliya olmak o kadar kolay mı? Diyorlar. Evet, o kadar kolay. Allah Teala buyuruyor ki, bir tek dileğini sadece Allah'a ulaşmayı dilemek sizi mutlaka Allah'ın evliyası kılar. Yani insan sadece evliya olmayı diler. Onu evliya yapan Allah'tır. Evet, evliya olmayı dilemek, Allah'a dost olmak bir dilektir. Geri kalan Onu evliya, ermiş evliya yapan Allah'tır. Allah o kişiye namazı sevdirir, orucu sevdirir, zikri sevdirir, ona güç gelen ne varsa hepsini halleder. O kişi sadece Allah'a ulaşmayı dilemiştir ve Allah'a göre olay bitmiştir. Ruhu mutlaka Allah Teala tarafından ulaştırılacaktır. Bu Allah'ın üzerine aldığı bir vazifedir. Bu bir Allah'ın garantisidir. İşte Ra'd yirmi yedi ve Şura on üçte Allah Teala bu garantiyi vermiş. Allahu yeştebi ileyhi men yeşâ ve yehdi ileyhi men yunib. Allah dilediğini seçer ve yehdi ileyhi men yunib ve ona yönelen kimseyi kendine ulaştırır. Allah dilediğini delalette bırakır. Ve yehdi ileyhi men enab, ona yönelen kimseyi de kendine ulaştırır. Öyleyse herkes delalette, o delalette olanlardan kim kalben ulaşmayı dilerse Allah onların ruhunu kendisine ulaştırır. Ama herkes delalette, o delalette olanlardan kim Allah'a ulaşmayı dilemezse Allah onları delalette bırakır. Konumuzla ilgili bir videomuz var, birlikte dinliyoruz inşallah.
Kur'an-ı Kerim'de tevhidi sağlayan kimselerin Allah'ın tayin ettiği mürşide tabi olarak sırat-ı müstakime ulaşanlar olduğu açıklanıyor. Mürşit sizin için ne ifade ediyor?
E, mürşitler hani işte Allah dostu olarak hani biliyordum.
Bizim Allah'a e, ulaşmamıza bir vesile olan insanlar.
Bir mürşidiniz olsa nasıl bir hayatınız olurdu? Her şeyi Allah'tan sorarak öğrenen ve size ileten, her sorunuza Allah'tan sorarak cevap veren bir Allah dostuyla birlikte olsanız nasıl bir hayatınız olurdu?
Yani kendim elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışırım. Tabii ki de öyle bir insanla beraber tabii ki de hani zikirli olmak gerekiyor. Olma, yani ben bazen kendim evde yapıyor biliyorum yani.
İsterim tabii, niye istemem? Herkes ister. Herkes bir mürşit ister. Yanına bir kendi gölgesi gibi ister tabii, niye istemesin?
Ne bileyim hani keşke öyle olabilsem diye düşünüyorum.
Yani isterdim. Hı hı.
Allah-u Teala kıyamete kadar Allah dostlarını göndereceğini söylüyor. Bizi başıboş bırakmıyor. Onları bulmamız için de Kur'an-ı Kerim'de hacet namazını koymuş. Maide otuz beşte buyuruyor ki, sizi bana ulaştıracak olan vesileyi benden isteyin diyor Allah-u Teala. Var mısınız hacet namazı kılıp Allah'tan bu vesileyi istemeye?
Emeği, hacet namazı kına geceliğin kalkılıp kılınıyor diye biliyorum. Yapalım.
İnşallah.
Yani yaparız.
İnşallah.
Bir misafirimiz konusunda, mürşit konusunda keşke öyle olabilsem diye düşünüyorum. Hanımlar da mürşit olabilir mi?
En üst seviyedeki mürşit daima devrin imamıdır. Secde yirmi dörtte nübüvvetin sona ermesinden sonra belli resullerden bir tanesini Allah her devirde seçiyor ve onları vekaleten devrin imamı olarak tayin ediyor. Öğretim açısından elbette olur bütün hanımlar. Bütün hanımlar öğretim açısından birer mürşittir ve mutlaka olmalıdırlar. Peki bir hanım Allah'a ulaştırıcı mürşit olabilir mi? Olamaz. Böyle bir yetki hanımlara verilmemiştir. Ama muhakkak ki hanımların hepsi öğretme konusunda birer mürşit olabilirler. Ve olmaları da üzerlerine farzdır. Her devirde Allah'a ulaştırıcı bir mürşit hanım olamaz. Çünkü ulaştırıcı mürşit daima ricaldir. Erkeklerden bir tanesidir. İşte Allah Teala Yunus suresinin ikinci ayet-i kerimesinde "Ekâne nâsi aceben ev ennehayna ilâ reculin minhum en enzirun nâse ve beşşirillezîne âmenû enne lehum kademün sıdkın inde rabbihim. Kâlel kâfirûne enne hâzâ lesahir mubîn." Onlardan bir adama insanlara uyarması, amin olanları ölmeden önce Allah'a ulaşmayı dileyen müjdelemesi için vahyetmemiz insanların acayibine mi geldi? Amin olanları uyarması, ulaşmayı dilemediğiniz takdirde gideceğiniz yer cehennemdir. Ama dileyenleri de müjdelemesi için vahyetmemiz insanların acayibine mi gitti? Ama burada adam rical. Öyleyse Allah'a ulaştıran bir hanım yok. Ama öğreten bir, her anın bir öğreten mürşit olabilir. Allah razı olsun. Görüntülü bir sualimiz var, inşallah birlikte dinliyoruz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu muhterem hocam. Sizi çok ama çok seviyorum. İzninizle bir sualim olacaktı. Tevhid denilince akla hemen la ilahe illallah, yani Allah'tan başka ilah yoktur kelamı gelir. Kelime-i tevhid söylemek kişiyi cennet ehli yapar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Biz hepinizi çok seviyoruz ve suali bir kere daha tekrar edecek olursak, tevhid denince akla hemen La ilahe illallah geliyor. Allah'tan başka ilah yoktur kelamı gelir. Kelime-i tevhid söylemek kişiyi cennet ehli yapar mı? Hucurat on dörtte hayır. Söylemek yetmez.
Gerçekten Peygamber Efendimiz bütün sahabeye bunu söylemiştir. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen herkes Allah'ın cennetine ulaşır. Ama kim bunu herkes? Allah'ın mürşidinin önünde Allah'a ulaşma kastıyla tövbe eden herkes. Dikkat edin, eğer kasıt Allah'a ulaşmak değilse, onun önünde tövbe edip bu söz söylendiği halde bile kişi Allah'ın cennetine ulaşamaz. Niyet kalpten olması gerekir. Konumuzla ilgili bir videomuz daha var, birlikte dinliyoruz inşallah.
Allah-u Teala içinde bulunduğumuz çağda tüm insanların tevhid çatısı altında toplanacağını söylüyor. Sizce tüm insanların sahabe gibi bir tevhidi yaşaması mümkün mü?
Bir tevhidi yaşaması tabii ki de mümkün. Allah'ın doğrularıyla yaşamamız gerekiyor.
Çok zor.
Tüm insanlara mümkün değil bence.
Kur'an-ı Kerim'e göre tevhid ve teslim iç içe kavramlar ve Allah-u Teala tevhidin ve ona olan teslimiyetimizin artırması için zikir yapmamızı farz kılmış. Sizce zikrin faydası nedir?
İnsan namazını kıldığı zaman, Kur'an'ını okuduğu zaman yani içiniz ferahlamıyor mu? Benim de içim çok ferahlıyor. Hani Yüce Rabbimden istiyorum yani. Allah'a ellerimi açıyorum. Allah'a ellerini açanı boş çevirmez Yüce Rabbim.
Allah'ı düşünerek yapıyoruz değil mi namazları?
Allah'ı düşünerek yapıyorum.
Namaz kılarken de zikrediyorsun. Hatta yürürken bile zikir yapabilirsin yani. Önemli olan kendi içten dilemek yani.
Yani insana huzur veren bir şey tabii ki. Allah'ı anmak sürekli güzel bir şey.
Allah Teala buyuruyor ki kalpler ancak Allah'ı zikretmekle mutmain olur. Yani nefsin temizlenmesi için zikri farz kılmış.
Keşke herkes zikir yapabilse. Ben şimdi e, her gün yapıyorum diyemem yani.
Bazen çok görüyoruz yani çok zikredenlerde de görüyoruz çok fazla agresif, ters insanlar var yani o şekilde. Belki de çok kalpten yapmıyorlar, belki de olabilir.
Bir misafirin bazen çok zikredenlerde de görüyor. Fazla agresif, ters insanlar var. Zikir yapmasına rağmen bazı davranışları değişmeyen insanlar da olabilir mi? Zikirle iki etaplı bir olay gerçekleşiyor. Tezkiye ve tasfiye. Tezkiyede on dokuz tane afet yine kalpte var ama afetlerin şiddeti azalmış. Eskiden kalp yüzde yüz on dokuz afetin tesiri altındayken yüzde yüz karanlıkken tezkiye ile yüzde kırk dokuza karanlıklanmış, yüzde elli bir nur aydınlanmış. yedi tane kalp şartının sahibi olmadıkça, on dördüncü basamağa ulaşmadıkça, tabi olmadıkça mümin olamazsınız. Zikir yapsanız da nefsinizin tezkiye edemezsiniz. Çünkü kalbinizin içine Allah'ın nurları girmez.
Allah'ın nurlarının kalbinize girebilmesi mutlak surette yedi kalp şartının sahibi olmanıza bağlıdır. Birinci kalp şartı ifatın konulması, ekinetin kalkması. İkinci ifatın konulması üç. Kalbin Allah'a dönmesi dört. Kalbe giden nurunun açılması. Bu kişiyi sadece huşu sahibi kılar. Ama nefs tezkiyesini yapamaz. Nefs tezkiyesinin var olabilmesi için buna üç tane kalp şartı daha eklenmesi lazım. Kalbin nurunu Allah Teala açıyor, küfür kelimesini dışarıya alıyor, yerine imanı yazıyor. Yedi kalp şartıyla kişi nefs tezkiyesine başlayabilir. Görüntülü bir sualimiz var inşallah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Muhterem hocam, gül kokulu ellerinden hürmet ve hasret öpüyor sizi. Çok ama çok seviyorum kalbimden. Muhterem hocam, izninizle bir sualim olacak inşallah. Tevhidin oluşmasıyla Allah'ın nimetinin tamamlanması arasındaki ilişki nedir? Açıklar mısınız inşallah? Sizi çok ama çok seviyorum kalbimden inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Aleykümselam ve rahmetullah. Hepinizi çok seviyoruz. Tevhidin oluşması ile Allah'ın nimetinin tamamlanması arasında bir ilişki, arasındaki ilişki nedir? Allah Teala ne zaman bir peygamberini görevlendirse, onun etrafında insanlar Allah'ın indirdiği gerçeklere hareketle tevhidi oluştururlar. Çünkü Allah o peygambere şeriat kitabını indirmiştir. Muhteva onun içindedir ve hiçbir şey onu henüz gölgeleyememiştir. Şeytan gölgeleme işlemini o peygamberden sonraki zaman dilimleri içerisinde gerçekleştirir. Böyle bir dizaynda eğer insanlar birlik düş bir birlik düşünüyorlarsa, vahdet düşünüyorsa, bu vahdetin merkezinde olan kişinin mutlaka Allah'tan vahiy alabilen birisi olması lazım. Öyleyse nimetin tamamlanabilmesiyle tevhid arasında elbette ilişki var. Tevhid yoksa nimetin tamamlanması da yok. Ali İmran yüz altmış dörtte müminlere bir nimet olmak üzere kendilerinden bir Resulü bahseder. Onlara onun ayetlerini tilavet eder. Onları tezkiye eder, onlara kitap ve hikmet öğretir. Ondan evvel Allah şunu dilemeden evvel onlar gerçekten apaçık bir delalet içindeydiler.
Evet, başlangıç noktasında herkes Delal-i Mubin'de. Ama Saf sekiz dokuz Delal-i Mubin, Almen yüz altmış dört, Şuara yüz doksan yedi ve Cuma iki ve diğer ayetler Delal-i Mubin. Tam on sekiz tane ayet. Ama Delal-i Ba'id üç ayette geçiyor. İbrahim üç, Şura, Şura on sekiz ve Kaf yirmi yedi. Delal-i Kebir'de Mülk dokuzda geçiyor inşallah. Saf sekizde yürüdüne lütun nurlâhi befâim ve lâhu mutimu nûrihim ve lev kerihel kafirun. O kafirler istemese de, kafirler kendileri ulaşmayı dilemeyen, başkasının dilemesine mani olan insanlar. Allah nurunu tamamlayacak. Allah Resulü'nü hak dinle, hidayet ve hak dinle gönderen odur. Müşrikler istemese de. Allah razı olsun. Allah'a sonsuz hamd teşekkür ederiz. Bir kere daha Her an Kur'an, Her an Mutluluk programının sonuna geldik. Başka bir programda tekrar birlikte olmak dileğiyle Allah'ın rahmeti, fazla selavatı, bütün güzellikleri hepinizin üzerine olsun. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kalbimizden El Fatiha ma'as salavat. Amin. Amin. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.